Medreseler kurtuluşun, medreseler cennetin yoludur. Sadece ahireti değil, dünyayı da cennete çevirmek için tek yoldur. Gel talebe ol. Olamıyorsan ilmi seven, talebeyi gözeten ol. Öylesin, öylesiniz de çok şükür. Sizlerin de büyük emekleri ve dualarıyla başladık yeni medresemizde eğitimlere. Önce Rabbine, sonra kendine güvenen, cesur, izzet ve onur sahibi, öğrendiği ilmi hayatında yaşayan, yüksek karakterli ve Allah için iddialı hedefleri olan, ümmetin lideri olacak bir nesil yetiştirmek için tüm hocalarımızla beraber canla, başla çalışmaya başladık. Medresemiz yüksek kalitede bir eğitim için daha arsamızı alırken ve binamızın temellerini atarken nihayetine girdiğimiz üzere ferah derslikleri, toplantı odası, reviri, spor salonu, geniş bahçesi ve açık alanlarıyla her şeyi düşünülerek yapıldı. Ayrıca rehberlik ve motivasyon aktiviteleri, profesyonel antrenörler eşliğinde spor dersleri, sağlıklı beslenme programları ile beraber mekansal ve yönetimsel bütünlüğe önem vererek hedef ve kalitemizi birkaç adım öteye taşımayı başardık, başaracağız. Bizlerin ve sizlerin gayreti ve duaları, Yüce Allah'ımızın izniyle ağaçların yağmuru çektiği gibi rahmet yağmurlarını çekecek ilim ağaçları yetişecek. Ulu ağaçların dalları gibi ilim kolları uzanacak alabildiğince. Havayı temizleyen yapraklar gibi günahları temizleyen sohbetler çoğalacak. Sevin, neşelen, şükret Rabbine bu büyük nimette sana da nasip ayırdığı için. Bu çok büyük ahiret yatırımında hisse sahibi olduğun, olmaya devam ettiğin ve bunu anlayabildiğin için. Ve devam edelim, çalışalım, gayret edelim, teşvik edelim. Gönlümüzü daha da bağlayalım medresemize. Dört duvarına değil, Kur'an'ın mesajına kıyamete kadar sürdürecek olan nuruna bağlayalım. Allah senden, sen Allah'tan razı olmuş olarak cennete gir.
yirmi dokuz Mayıs iki bin altı yılında Çınaraltı Derneği olarak Bandırma'ya attığımız hizmet tohumları meyvelerini veriyor. Bir kız, bir erkek medresesi, altı mahalle derneğimiz ve yedi mahalle teşkilatımızla Bandırma ve civarına İslam derdiyle hizmet vermeye devam ediyoruz. Medrese usulü ile on üç seneden bugüne birçok talebe mezun edip hoca olarak görev almasına vesile olduk. Bandırma ve çevresine açtığımız sekiz tane derneğimizde gönüllü on beş hoca hanım ve sekiz erkek hocamızla gündüz bayanlara, akşam erkeklere Kur'an-ı Kerim, tecvid, siyer, tefsir, ilmihal, akaid, Arapça, Osmanlıca dersleri ve sohbet faaliyetlerini düzenli olarak yapıyoruz.
Gönüllü tebliğci arkadaşlarımızla kurduğumuz mahalle teşkilatları sayesinde üç yüz civarında esnaf kardeşimize tebliğ kartları dağıtıyor ve düzenli olarak değişim ve takibini yapıyoruz. Emri bil Maruf kapsamında gönüllü tebliğci arkadaşlarımız, hocalarımız ve talebelerimizle düzenli olarak esnaf, kahvehane, tekel bayi, meyhane, hastane ve köy ziyaretleri yapıyoruz. Bununla birlikte Bandırma'da bulunan mülki amirlerimize ziyaretler gerçekleştiriyoruz. İslam davası şuurunu diri tutmak, birlik ve beraberliğimizi arttırmak amacıyla tüm halkımızın katılabileceği çeşitli eğitimler, seminerler, muhabbet gezileri, her cuma sabah namazı sonrası on dört secdeler, cuma ve pazar sohbetleri sonrasında ikramlar ve Ramazan ayında iftar programları düzenliyoruz. İDDEF aracılığıyla teşkilatlarımız olarak yurt dışındaki faaliyetlerimiz düzenli bir şekilde devam ediyor. Bugüne kadar yurt dışında altı tane su kuyusu, aylık yirmi beş talebe aidatı, yıllık altı yüz civarında adak, akika ve vacip kurban bağışı, Ramazan kumanyası, fitre, sadaka, zekat çalışmaları, Kur'an-ı Kerim ve yiyecek yardımı yapılmasına vesile olduk. Bizler Müslüman olmamızın bize yüklediği mesuliyetle, dava ve cihat şuuruyla, tebliğ ve emr bil marufun elzem olmasının idrakiyle ve asıl gayemiz olan hoca yetiştirmekle i'lâ-i kelimetullah'ı hedefliyoruz. İnsanların ahiretini düşünmek insana verilen en büyük değerdir düşüncesiyle çıktığımız bu yolda asıl amacımız Rabbimizin rızasını kazanmak ve onu memnun edebilmektir. Bizler Bandırma Çınaraltı Derneği olarak sizleri bu kutsal yolda beraber yürümeye davet ediyoruz.
Her gün kumbara olacak evde mutlaka bir bir lira elli kuruş çok sevdiğiniz, çalışmasını beğendiğiniz bir çalışma grubunun kumbarası olacak. Atacaksınız kumbaraya, her gün sabah evden çıkarken bir sağlamlık alacaksınız. Hiçbir bela diyor Peygamberimiz. Bakiru bis sadaka fe innel bela la yetekatta sadaka. Sabah erkenden kumbaraya atın diyorum ben. Peygamberimiz sadakayı erkence verin diyor. Çünkü hiçbir bela sadakayı çiğneyerek size zarar veremez. Hiçbir bela o sadaka barikatını aşıp da seni yakamaz. Onun için sabah evden çıkmadan vereceksin. Yola çıkmadan, temel atmadan mutlaka günlük sadaka verin.
Sadaka kutularımıza bütün derneklerimizden ulaşabilirsiniz. Ya da nakdi yardımlarınızı Tekke Camii karşısındaki Çınaraltı Derneği bürosuna makbuz karşılığı elden teslim edebilir veya derneğimizin hesap numarasına havale yapabilirsiniz.
Çınaraltı Derneği. Allah yolunda önder olacak bir nesil için.